Gaziantep Basketbol Okulu'nun düzenlemiş olduğu hafta sonu bu kurslara katılıyoruz. Oğullarımızla beraber. Bu etkinliklerden son derece memnunuz. Çocuklarımızın beraber oynamaları, koordinasyon yeteneklerini geliştirdiğini fark ettik. Hemen hemen 5 haftadır geliyoruz. 5 hafta içinde çocukların üzerlerindeki gelişimi görüyoruz. Bunu okullara da yansıttıklarını görüyoruz. Gayet güzel bir aktivite. Emeği geçen herkese buradan çok teşekkür ediyoruz. Bu derste katkısı bulunan öğretmenler son derece başarılı ve çocuklarla ilgili ve özellikle sabırlı. Sabırlarını takdir ediyoruz. Gelmeye devam edeceğiz. Çocuklarımız üzerindeki etkilerini de gözlemeye devam edeceğiz. Çok teşekkür ediyoruz emeği geçen herkese.
Yaklaşık 6 hafta önce spor okulunun kurslarına oğlumu getirmeye başladık. Spor okulu Gaziantep ilinin belki de en büyük açığı olan bir boşluğu dolduruyor. Oğlum buraya gelmekten inanılmaz derecede mutlu. Buradaki mutluluğu akademik başarısına da okuldaki başarısına da yansıttığına inanıyoruz. Buraya geldiğimizdeki koçların, öğretmenlerin onlara gösterdikleri ilgi, alaka çok iyi seviyede. Bütün çocuklarla tek tek birebir ilgileniyorlar ve gelişimlerini birebir etkilediklerine inanıyoruz. Burada olmaktan hem oğlum hem de biz aile olarak çok mutluyuz.
Oğlumla birlikte ben de antrenmanlara geliyorum. Çok severek katılıyoruz. Özveriyle ve güler yüzle karşılandığımız ve derslerimizin de bu şekilde devam ettiği bir ortamdayız. Bütün antrenörlerimize ve böyle bir camia içerisinde yer alan ve spora destek veren herkese de çok çok teşekkür ederiz.